Aşağıdan bir sıcaklık geliyor var ya, anlatamam. Keşke yedek don getirseydim. Abla aşağı gidiyorum. Bugün yarım saatte kilo verdiren makineyi deneyeceğiz arkadaşlar. Yaspe bunu dener. Görecek bakalım. Şimdi Beylikdüzü'nde böyle bir mekan varmış arkadaşlar. Yarım saatte kilo verdiriyor dediler. Biz de gidip yani Yaspe olarak Yaspe'nin bunun denemesi lazım yani. Gidip bir bakalım nasılmış. Yarım saatte kilo verdiriyorsa Uğur.
Evet.
Ben akşama kadar on beş yirmi kilo veririm herhalde.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.
Evet, mekanımıza girdiğinizde sizi kimse karşılamıyor arkadaşlar. Böyle bir mekan. Kimse yok mu? Merhaba.
Merhaba. Şunu bırakayım hemen.
Kilo vermeye geldik ama.
İsterseniz şöyle bir geçelim.
Tamam, geçelim.
Burada orada ayrıntılı bir konuşalım.
Tamam.
Cihazlarımız hakkında bilgi paylaşımı yapalım.
Gel damat gel. Senin de göbeğin var, gel.
Ee, cihazın içerisinde otuz dakika kalıyoruz. Termal özelliğimiz seksen dereceye kadar çıkan bir ısının içerisinde sizi birazcık fazla terleterek yürütüyoruz.
seksen derecede bize bir sıkıntı olmaz değil mi? Bende panik atak var o yüzden yani.
Şöyle <laughs> kişiye özel ayarlayabiliyoruz. Manuel ayarladığımız ayarları var mevcut.
Öyle mi? Hı hı.
Hı hı.
O zaman ne yapalım? Başlayalım hemen.
Soyunma odasına e, geçebilirsiniz.
Göbekten kurtulacak. Tamam.
Hazırlanalım, kıyafetlerimizi giyelim. Ben burada sizi bekliyorum.
Tamam. Olur. Buyur damat. Şu an bu şekildeyiz.
Göbekleri gösterin aynada.
Nasıl?
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Şu an bu şekildeyiz arkadaşlar. Bakalım makineden sonra nasıl olacağız? Önce ben soyunayım, sonra sen geç.
Ben de geliyorum.
Dur oğlum.
<laughs>
Kilo vermeye hazırım Uğur. Aa, şapka yok.
Oğlum zaten siyah giyince sen bir zayıf gözüktün ha şimdi.
Evet. Şu an direkt zayıfladım zaten. Direkt gidebiliriz. Şu an çok fit hissediyorum ya. Mekanın şeyinden mi acaba? <laughs> Nedir?
Şimdi öncelikle tanite ölçümümüzü yapacağız. Tanite ölçümünde yağ kas analizinizi görmüş olacağız. Beden kitle indeksinize, metabolizma hızınıza, yaşınıza bunlara bakacağız.
Hı hı.
Öncelikle bir kayıt yapmam gerekiyor.
Tamam.
İsim alabilir miyim?
Yaspe. Full ismimi vermiyorum. Üstüme kredi çekerler.
Yalın ayak bir şekilde çorabımızı çıkartalım.
Tamam.
Tartının üzerine geçebiliriz.
Böyle ata biner gibi bir şey herhalde.
<laughs>
Sen burada mıydın lan? Ben de oraya bakıyorum.
Kıpırdamıyorum.
Gel.
Kıpırdamamam lazım.
Error verdi ama. Yalnız benim şapkam beş yüz gram.
Yok daha neler.
Evet.
<laughs> Bir kilo.
Oradan da bir beş yüz düşelim lütfen.
Metabolizma yaşınız kırk yedi çıkmış.
Hadi ya.
Abi çok yaşlanmışsın ya.
Yaşlandım, bu YouTube beni yedi bitirdi ya. Vallahi ya.
Çökerttiler seni ya.
Takım elbise diktireceğiz. <laughs> Ölçü alıyoruz. Yalnız benim bu kırk yedi yaşında göstermem hakikaten moralim bozuldu ya.
Kolları yukarıya kaldıralım şimdi.
Neyse üzülmeyin, emekliliğim az kalmış. Çok takıldım ben bu kırk yedi yaşına ya. Bu herkeste mi hemen hemen yüksek çıkıyor metabolizma yaşı?
Yağ oranı yüksek olanlarda ve metabolizma hızı düşük olanlarda yüksek gösteriyor.
Şimdi sizin yaşınız kaç ablacığım?
yirmi üç yaşındayım.
Kaç gösteriyor metabolizma yaşınız?
Ee, on sekiz.
Ya. Ya lan.
Kalça yüz sekiz santim.
Maşallah Jennifer Lopez gibi kalçalarım var. Ölçümden çıktığınız zaman sizi böyle Hawaii adalarından gelme bayanlar karşılıyor arkadaşlar. Niye herkes beyaz giyindi? Düğüne mi geldik ya? Şimdi makinelerin yanına geldik arkadaşlar. Makineleri test edeceğiz. Bugün de açılış günü, bayağı kalabalık. Etek mi giyeceğiz?
Abi etek gördüm orada, onu giydiriyorlarmış.
Bence ete, eteği ters giyiyorsun.
Ben giymem. Hayır.
Nasıl?
Üstünüzden geçireceğiniz bir şey de şuraya bağlanacak bir şey yani.
He. Etek giyip yürümeyeceğiz yani. Tamam, süper.
Şuradaki havanın çıkmaması.
Şu ana kadar giyseydin.
Yani öyle bir şey varsa test test ben dublör, öyle bir şey varsa dublör getirdim çünkü o yüzden yanımda maaşlı dublörüm var ya.
Ya.
Şimdi bunu size vereceğim. Bunu da size vereceğim.
Tamam.
Nasıl giyeceğinizi söyleyeceğim. İsterseniz alttan, isterseniz üstten. Üstten daha kolay giyiliyor.
Üstten giyeyim ya, delikanlı adam alttan giymek yakışmıyor yani.
Üstten giyeceğiz.
Tamam.
Evet. Kollarımız da içeriden olacağız. Tişört giyiyor gibi.
Çok dar ama ya.
Evet.
Böyle kaldım Uğur. <laughs> Beni eve böyle götürsün.
Evet.
Çok dar ama ya.
İndirelim. Evet, dar olma sebebi vakumda hava kaçırmaması gerekmesi.
Yakışmadı bu bize Uğur. <laughs> Nefes alamıyorum ya. Uğur.
Cihazların içerisine girerken etek uçlarını şu şekilde yukarı doğru kaldıralım lütfen.
Şu cihazımızı bir gör. Etek uçlar. Bir saniye.
Zaman makinesi gibi.
Beni iki bine gönderin. Çocukluğuma geri dönmek istiyorum. Gidiyorum.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Gidiyorum.
Yine çıkacak.
Evet. Öyle çıkmaz. Ben tutuyorum. Siz öne geçirmeye çalışın.
Esnetsene Yasin. Evet.
Evet, bu kadar.
Aa.
Mükemmel. Şimdi göğüsten aç.
Çok tuhaf oldum lan.
İki farklı özelliğimiz var diye bahsetmiştim. Şimdi termal programımızı deneyeceğiz.
Beginner.
Evet, başlangıç seviyesindeyiz.
Aa gidiyor. Abla desene gidecek diye ben <laughs> aklım çıktı.
Buradan, buradan. İçerisi koşu bandı demiştim.
Tamam.
Buradan seksen dereceye arttırıyoruz.
seksen çok değil mi?
Değil.
Emin misin?
Çok eminim. Ee, buradan da hızımızı ayarlayabiliyoruz. Ben yavaş yavaş hızımızı arttıracağım.
Şu an bence şu an iyi. Şu an iyi. Biz... Metabolizma yaşım benim kırk yedi olduğu için koşamıyorum.
Incline dediğimizde zaten koşu bandının biliyorsunuz eğimi. İlk etap için dört yeterli.
Yalnız benim ayaklarım elektriklenme oluyor. Bu normal mi?
Yok, o şu an...
Elektrik çarpıyor olmaz. Uğur bir baksana, bir kaçak mı varmış?
<laughs>
<laughs> Sen anlıyorsun bu işlerden. Kaç kalori yakıyorduk? Kaç kalori vereceğiz şimdi bitince?
Bu size göre değişiyor. Ee, makina verdireceği kaloriye göre programlanmış değil.
He.
Şu an sizin buradan tutmanızla birlikte o algılıyor. Ve kişiye göre değişen bir kalori miktarı var. otuz dakikada sekiz yüz dokuz yüz kalori yakan üyelerim de var. bin.
Ya ben bakkala bile arabayla giden adamım, ben yapıyorlar ya.
Yani şimdi bu normal koşu bandının kaç katı oluyor? Yarım saatte.
Ee, dört saatlik kardiyoya bedel oluyor.
Yarım saati.
Evet.
Bunun yarım saati dört saatlik koşu bandına bedelmiş arkadaşlar. Aa ben de bayır çıkıyorum şu an. Ya biz köy çocuğu olduğumuz için Trabzon dağlarında çok çıktık yani bu bayırlara. Oğlum çok yoruldum. Bir de aşağıdan bir sıcaklık geliyor var ya, anlatamam Uğur. Yanıyorum yanıyorum.
Abi aşağısı çok sıcak.
Evet aşağısı felaket sıcak. Keşke yedek don getirseydim. Şu an fırın gibi oldu, bence yeter. <laughs> Çıkalım. Tamam.
Vakum programı için eteğimiz aşağı doğru çekilecek. Hiç korkmayın lütfen.
Aa! Abla aşağı gidiyorum.
Aa, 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 yürüyün siz. Devam yürüyün. Sakin. En düşükteyiz. Hiçbir şey yok.
Şu an beni fena çekiyor yalnız he. Uğur ben gidiyorum.
Durduralım mı?
Eşiden. <laughs> Yok yok gidiyorum.
Durdurayım mı?
<laughs> Ama harbiden çekiyor ya.
Ters atmosfere karşı çekimlediğini söylemiştim. Bu da havayı aşağı doğru basınçla çekmesi.
He.
Ee, denizin içerisinde, suyun içerisinde yürüyormuş efekti.
Evet evet doğru, o efekti veriyor şu an.
Ee, ya da kumda e, yürüyormuşcasına e, bir yoğunluk var sizde şu anda.
Evet. Bu daha çok benim kucağıma atlayan baba baba diye aşağı çeken kızım geldi aklıma şu an. Bunu durduralım, bu çok zor. Ben buna day <laughs> ben buna dayanamam, felaket çekiyor aşağıdan.
Mert abi suratı değişti.
Çok mu çekiyor?
Gitmeyin.
Pantolonum düşüyor. Aa bak çok çekti şimdi.
Buralardan başlayalım. Evet.
Çok felaket bir şey. Ben hayatımda bu kadar yorulmadım ya. Bu fiber mi? Fiber kokusu geliyor. Anlıyoruz bu işlerden.
Tişörtümüzü içine koyalım.
Nasıl yani?
Eşofmanımızın içine koyalım.
He, eşofman için.
Birazdan o sıyıracak bambu ve teninize geldiğinde hassas.
Beni böyle alıp götürmez değil mi?
Yok, korkmayın, o kadar değil. Başlatıyorum programımızı. Da iyice yaklaştıralım lütfen.
Şimdi.
Buradan şu şekilde gösterebilirim. Isıyı yüz dereceye kadar çıkarabiliyorum. Yine hızımı da buradan arttırabiliyorum.
Oo, bir tuhaf oldu göbeğim. Bu şimdi göbekteki kasları mı eritiyor?
Oradaki kütleleşmiş yağ dokularına darbelerle birlikte oradaki dolaşımı hızlandırarak o yağ dokularının parçalanıp vücuttan atımla kolaylaşmasını sağlıyor.
Yağları. Hmm. Yani bizim buraya takriben kaç seans gelmemiz lazım böyle bir on beş yirmi kilo vermemiz için?
Ee, kilo verme süreci kişiye göre değişeceği için e, size yirmi seans, otuz seans gibi bir şey söylemem doğru olmaz.
Hı hı.
Ancak biz en güzel sonuçları iki aylık e, süren e, yirmi seanslık paketlerimizde alıyoruz.
yirmi seans.
Yani on seanslık paketimiz e, yine sonuç almaya başladığımız, ancak tabii ki diğer paketimize göre daha e,
Yani on seansta da sonuç alan olabiliyor, yirmi seansta da.
evet. Bu tamamıyla kişiye göre değişiyor.
Kişiye göre.
on seansta altı kilo veren danışan da oluyor.
Hmm.
on seansta sekiz kilo veren danışan da oluyor. on seansta eğer bir insülin direnci rahatsızlığı ya da e, Bunun gibi işte hipoglisemi rahatsızlığı olan kişilerde tabii ki daha az sonuç alabiliyoruz.
Hmm. Hı hı.
O da sağlık problemiyle alakalı.
Hmm.
iki, dört, altı, sekiz bayağı böyle kişiye göre değişen bir kilo verme süreci.
Mekik çekiyor hissi veriyor karnımda şu an.
Ee, o bölgeyi çok fazla rahatsız etmemek adına bölge değişikliği yaparak, bölgeleri parçalayarak ilerliyoruz.
Hı hı.
Mesela e, şimdi sizinle e, yan dönelim. Simit bölgesine doğru ilerleyeceğiz.
Şöyle mi?
Evet, yan dönelim. Biraz oturur pozisyonuna gelebiliriz. Evet. Evet, bu şekilde şu bölgemi bu şekilde dayıyorum. Evet.
Şöyle.
Evet. Dilersek bu e, konumda kolumuzu da arka kolumuzu buraya dayayarak şu şekilde arka kolumda çalışmasını sağlayabilirim. Ama şu an bizim ihtiyacımız yok. Bizim için daha önemli kısım simit bölgesi.
Kamera ısındı ama kapanabilir yani.
Şu an var ya, sanki bir saat mekik çekmiş gibiyim ben.
Şikayetçi olduğumuz bütün bölgeleri bu şekilde kişiye göre uygulamamızı yapıyoruz.
Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Açıklama kısmına iletişim bilgilerini bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Perifit. Perifit'e hepinizi bekliyoruz.
Ferifit.
Perifit. <laughs>